Tokat'ta düzenlenen Alt Minikler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda Yozgat'ın Çekerek ilçesinden katılan İsra Zişan Çeper, elli iki kilogram kızlar kategorisinde Türkiye üçüncüsü olmayı başardı. Türkiye Boks Federasyonu tarafından on dört ila yirmi bir Temmuz tarihleri arasında Tokat'ta gerçekleştirilen şampiyonaya altmış üç ilden toplam beş yüz seksen sporcu katıldı. Henüz bir yıldır boks yapan alt minik sporcu İsra Zişan Çeper elde ettiği başarıyla büyük takdir topladı.
İsim soyisim.
İsra Zişan Çeper.
Boks yapıyorsunuz.
Bir yıldır boks yapıyorum. on dört yirmi bir Temmuz tarihinde Tokat'ta düzenlenen Boks Alt Minikler elli iki kilogram Türkiye Şampiyonası'nda ilimize ve ilçemizi temsil ettim. Türkiye üçüncüsü oldum. Boksu bir yıldır yapmama rağmen Türkiye üçüncüsü oldum. İnşallah daha çok çalışıp Türkiye şa-, Türkiye şampiyonu olmak hedefim. Yozgat'ımızı ve ülkemizi, e, milli takıma taşıyacağım. Bundan sonraki hedefim daha çok çalışıp Türkiye şampiyonu olmak. Milli takımda ülkemizi ve Yozgat'ımızı temsil etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Kaldır kardeşim. Kaldır kaldır. Tamam hadi. Birbirinize yavaş. Yavaş. Kol kol. Hadi.